Arkadaşlar bugün sizlerle Zombi Tsunami oynayacağız. Yukarıdan gördüğünüz gibi bu oyunu yukarıdan oyn- oynayabilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Yavaştan oyunumuza geçelim. Ama ilk önce bir kuş alalım. Bu şöyle mağazadan kuş seçilebiliyor arkadaşlar. Biz bu kuşu seçmeyelim. Ne seçelim? Yüce pe- peri zombi kuşunu seçeceğiz. Çünkü bu öldüğünüzde yüzde yüz üç zombi daha veriyor. O yüzden bunu seçtim. Yanımda kim var? Uğur var arkadaşlar. Uğur merhaba de arkadaşlara.
Merhabalar arkadaşlar, hadi oyuna geçelim. Ben başlattı.
O başlattı. Aa, araba. Öl İlk baştan ölmem bu kadar salak değil.
Ye.
Arkadaşlar bu oyun gerçekten güzel. Yani ben bu oyunda bayağı ilerledim. Uğur belki birazdan gidebilir. Ben videoyu keserim orada. Hadi gel. Heh. Ya, aa, şeyleri yakalamam ge- gerekiyor.
Bumerang.
Bumerang. Heh. Gel lan buraya.
Ben yakaladım.
Oo, yakaladım. Gel lan buraya. Olmadı.
Ben o, bu bölümü bitirmiştim arkadaşlar.
Çok zor. Aa! Aa!
Aa!
Çok korkunç lan.
Hı?
Heh, bir tane geldi. Gel lan buraya. Evet.
İki tane.
Bak kocaman otobüsü yedim. sekiz adam bir otobüsü yiyemez arkadaşlar. Sakın sakın bir otobüsü yemeye çalışmayın.
Yiyebilir arkadaşlar.
Belki lezzetlidir. Eğer süt müt varsa yemeye çalış. <laughs> Şaka. Şaka yapıyorum.
Ayağa kalk. Geliyor.
Arkadaşlar uf. Uf. Hayır. Oh. İki tane şehidimiz var.
Beş tane.
Çok fazlayım. Çok fazla olunca kontrol etmek çok zor oluyor arkadaşlar.
Paskalya adasındayız.
Aa,
Yiyebilirsiniz.
yiyebilirdim ama bu, me bumerang vardı.
Oo.
Oh, oh, çok fena ölüyorum.
Aynen arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an ölüm yağmuru var.
Çok fena. Araba geliyor. Araba geliyor.
Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar en çok abone olun, abone.
Eğer yüz abone olursak arkadaşlar girip çok fazla cezalı bir video çekeceğim. Ağlatacağım bildiğim. Kendimi öldüreceğim.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ta kendini öldürecekmiş.
Arkadaşlar. Evet. Şu an neden Brawl Stars çekmedim? Çünkü hmm, biz bir yerdeyiz. Yani internet çekmiyor burada. Mobil açınca da Brawl Stars yüklen. Yani verisi yetmiyor. Bunu bilen arkadaşlarımız olmuştur.
Aynen arkadaşlar, Tekirdağ Kumbağ'dayız.
Evet.
Denizdeyiz. Kampta kalıyoruz. Ve ka- kaybetti.
Bu yüzden kaybetmedim. Nah kaybettim.
Hadi kaybet. Ay.
Ölümsüzüm lan ben. Ölsem bile tekrar doğarım.
Hani öl lan.
Ölsem bile tekrar doğarım. Arkadaşlar bu beni öldürmeye çalışıyor.
<laughs>
Ya ama Uğur karışıyor arkadaşlar.
Oh.
Yazıklar olsun Uğur yazın yoruma arkadaşlar.
Arkadaşlar ben iyi konuşuyorum diyenlere
Oo mega çıktı. Uçuyorum.
yüzde yüz video atmaya başlayacağım.
Arkadaşlar Uğur belki kanal yapabilir. Kan
Aynen öyle. Bunun için buna iki bin beş yüz tane abone istiyorum.
U Oha! Yuh lan!
Mozilla beş yüz bin istiyor ama biz iki bin beş yüz istiyoruz.
Aa tekrar doğdum. Bakın tekrar doğdum. Ölümsüzüm arkadaşlar ben.
Ölümlüsün şimdi öl bakayım. Arkadaşlar şu anda dört dakika oldu. Öl bakayım.
Hadi hadi hayır. Aa.
Ve bir tane de bir turda şey yesin arkadaşlar.
Tamam.
Evet arkadaşlar, Uğur oynuyor.
Şu. Bir dakika. Ne yaptın?
Oyundan çıktı.
Uğur telefonu çöktü. Allah. Stickman oynayalım mı arkadaşlar? İkimiz de oynayabiliriz. Evet. Arkadaşlar yeni bir oyuna geçtik şimdi.
Kaç kişilik?
Şu an bu Stickman oyunu dört kişilik ve tek kişilik oynanabiliyor.
İki kişilik oynanmıyor mu?
İki kişilik de oynanıyor.
İki kişilikten oynayalım.
Video çekiyor tamam.
Arkadaşlar buna iki bin beş yüz abone, yüz elli
iki bin beş yüz değil lan. Daha yüz abone yap yapamadım.
ve yüz bin tane de
Arkadaşlar sakın like atmayın. Çünkü bu bölümleri yapmak için çok uğraşıyorum. Ama beni ağlatırsınız arkadaşlar, yapmayın.
iki P, iki P, iki P yap.
Dur. Dur sana bir şey alacağım. Ne alayım sana?
Tavşan şapkası.
Sana tavşan şapkası alacağım. Kendime de alacağım. Aa bende varmış.
Tamam. Etki verdi.
Bana kırmızıyı al.
Uf. Evet. Başlıyoruz. Ağaç çarkı melek. Ruffy. Hayır. Ne çıkacak? Ne çıkacak? Ne çıkacak?
elli bin yüz elli.
O da iyi. O da iyi.
Hadi macera.
Şimdi hızlı oyun oynayalım. Çünkü macera çok uzun sürüyor arkadaşlar.
Çek. Cadı yılanı.
Cadı yılanı. Hayır. Başla. Lazerleri değmemeye çalış.
Nasıl yani?
Kenarları yani. Aa. Aa. Oo. Ben kazandım. Birbirimizin şeyine de değmeyeceğiz. Tekrar oynayalım mı?
Tek başka oyun oynayalım.
Evet. Ben kazandım.
Füze savaşı.
Dinamit.
Füze iki P.
Evet arkadaşlar. Başladık. Çok zor bu.
Nasıl yapacağız? Nasıl ateş edeceğiz?
Birbirimize vurmaya çalışacağız. Oo, kendine vurdun.
Oo!
Canımız bitiyor böyle. Bak şu hareket ediyor, ortadaki şey var ya. Aa, kendime vurdum. Salak ben. Arkadaşlar sakın yorumlarda bana salak. Aa, robotu uyandırdım.
Ha! Bana gelme robot kardeş. Canım hangisi? Ha! Ha! Ben kalkamıyorum niçin?
Kalktım.
Toplayayım ben bir.
Can alma.
Oh, oh canım çok az. Yüzde A. O T N T. T N T. Bana gelmesin o. O şey bana gelmesin. üç, iki, bir, sıfır. Ben şuradaki canlıları, füzeleri falan toplayıp
Ya kendime. Arkadaşlar yorumlara ya yazıklar olsun Ali Evren yazın.
o canavara bir tane vurdum.
Vurma lan. Ya Uğur kazan. Uğur hile yaptı arkadaşlar, evet.
Hayır, hile yapmadım.
Bal gibi hile.
Şimdi tank.
Ben seçim. Patlayıcı mücadele.
Evet, hep de.
Dört kişi var.
Şimdi nasıl bir oyun bu?
Bak. Turuncu yerlere gelme. Hayır. Bir daha oynayalım.
Hep ben kazanırım.
Bir daha.
Uy.
Video çekiyoruz anne. Yeah, Ezik Uğur. Arkadaşlar yorumlara Ezik Uğur yazın.
İlk başta ben kazandım. Hayır, yorumlara. Yorumlara beni çok sevdiğiniz yazın arkadaşlar.
Ne derseniz yazın.
Pizza zamanı.
Evet.
Hayır, paintball.
Hadi başla.
Bu nasıl bir oyun? Pizza mı yapacağız?
Yok. Şefi, şefin ne istediğini ona vereceksin.
Bırakmamız lazım şunu. Nereye bırakacağız? Nasıl bırakıyoruz?
Git bir şeyin üzerine gidince alıyorsun. Sağ ol benim benim şefim.
Peynir. Peynir ben götürüyorum. Marul da benden.
Ye, ben iki tane şey yaptım.
Şimdi.
Sen bir tane yaptın, ben iki. Ben üçüncüyü de götürüyorum. Ya benim şefime getirme. Sen getirince olmuyor. Bozuk oluyor pizza. Pizzamı bozacak arkadaşlar. Benim özel büyük büyük annemden kalma pizza tarifimi bozar ha. Ye, dört iki. Ben kazandım. Her zaman.
Şimdi ben seçiyorum.
Sen seç az önce zaten.
Day dinamik. Soygun soygun.
Kayaya düşme.
Soygun.
Kayaya düşme.
Nasıl bir oyun?
Anladım. Heh. Kayalara değmemeye çalış. Ye, direkt öldü. Tekrar tekrar. Kayalara...
Arkadaşlar bu ne la?
Arkadaşlar ben saklanıyorum, evet. Hayır.
Gah.
Bir daha oynayalım. Çok güzel bu.
İlk önce buraya kaç.
Oha, bana geldi. Yuh. Hile hile. Bir el daha son. Ama son. Son el bu.
Oy.
Hayır.
Kazanan ben.
Yapma. No.
Sıra bende. Hızlı oyuna bas. Soy. Ninja Savaşı iki P.
Hayır.
Hayır. Şurada. Şimdi ne yapacağız? Birbirimizi mi öldüreceğiz?
Birbirimize mi vurmaya çalışacağız? Kimin canı gitti? O benim gitmiyor. Nasıl böyle yaptın?
Ne?
Böyle nasıl sıçratabiliyorsun?
Bak tıkladığında oluyor bazen. Bazen ama.
Yıldız benim.
Bak sen de tıkladın.
Oo bana vurdu. Sen hangi uğra?
Gelme lan. Gelme.
Kimin canı da?
Gelme gelme gelme. Benim çok az.
Ben sana vuracağım.
Gelme ya benim canım.
Oha!
Ya.
Benim canım en azı. Senin yüzünden ölüyorum. Aa! Ben
Hayır.
o, o benim yıldız. Seninki de az, benimki de. O yıldız benim.
Oo! Ben kazandım. Pro Ali Evren yazın yorumlara. Tamam. Soygun.
Hangisinde?
Bunda.
Ne yapacağız şimdi? Paralı, paraları alacağız.
Ben bir.
O para yazan yerlere koyacağız. Ben koydum mu? Ne biçim bir oyun? Ben
Sen benim mekanıma koyuyorsun.
benim mekanım hangisi? Yorumlara Ezik Uğur yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çok ezik oynuyor.
Hadi benimdir. Son altını ben aldım. Ben dokuz. Oo, geri aldım.
Oo, on üç saniyemiz var.
Az sıkıştım. Ben kazandım. iki. Uğur iki arkadaşlar. Ben dokuz. Ben seçeceğim. Uğur arkadaşlar burada koy. Dinozor.
Nasıl bir oyun? Dinozordan mı kaçacağım?
Dinozordan kaç kaç.
Nasıldı? Tekrardan.
Dinozor arkadan geliyor. Ondan kaç.
Aa, dinozor.
Hayır. Ya.
Dinozor.
Tekrar tekrar çok güzel bu.
Gel küçük küçük. En lezzetli olanımız kırmızı çünkü o kırmızı. Ben maviyim, iğrenç tadım var benim.
Ya beni neden yiyorsun?
Emir seni daha çok seviyormuş. Sıra bende.
Şimdi
Madene paralar. Herkes yiğit. Hayır. Hiçbir yerde oynamayacağım bunu.
arkadaşlar bu son olsun.
Arkadaşlar bir dakika. Hayır. Ben seçmedim bunu.
Bunu seçtim.
Ne yapacağız? Nasıl bir oyun anlayamadım ki.
Jumbo gibi.
Ne?
Yama ben düştüm. Bir daha oynayıp videoyu kapatıyoruz. Son. Eğer ben kazanırsam herkes like atsın.
Oh!
Kim kazandı? Yeah, ben kazandım. Herkes like atsın.
Hayır yapmasın. Tekrardan oynayacağım.
Hayır, son el ya, son el.
Soner Soner. Atlar çok uyuyor. Sen beni düşürmeye mi çalışıyorsun?
Ah.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Uğur Aksu birinci diye. Uğur hep videolarda olsun isteyenler iki bin like atsın. yüz iki yüz abone.
Ya imkansız.
Video çekmiyorsan.
Of. Hadi Uğur, Uğur düştü.
Hadi oyun bitti.
Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar.
Ben ne bileyim.
Herkese bye. Bir dakika. Bye bye.